Bahadır ceza içerisine girdi. Bahadır arka tarafa doğru Metincan Cici topa gidiyor. İnegölspor aradığı golü buldu. Dakika yirmi. Bahadır aldı at dedi. Metincan Cici bu ikramı geri çevirmedi. Metincan, Ermeç, Bahadır. Bahadır vuruşunu yaptı. iki oldu. iki sıfır oldu Bahadır Taşdelen. Bu arada top ağlara gidiyor. Sivas Belediye farkı bire indirdi. Ersel topu aldı. Metincan vurdu, üç oldu. Ersel bu defa aldı at dedi. Metincan Cici altmış yedi. Fark ikiye çıktı, üç bir oldu. Yasin Palas. Metincan vuruş. Top ağlara gidiyor. dört oldu. Kendisinin üçüncü takımının dördüncü golünü attı. Yasin Palaz'ın golle katkısı büyük. İnegölspor dört, Sivas Belediye bir oldu.